Ne anlatacağımı unuttum ya, süpersin diyor ya. Aldık da notlara bak. <laughs> Bir kaldırıyor. Masada masamış ya, neyse başlıyoruz. Ayrıntı Yayınları'nın ilk... Bir dakika ya. Ayrıntı Yayınları'nın yeraltı edebiyatı seçkisileri yapacağım. Üf be, çok güzel kurdum diye düşünmüştüm. Neyse bu cümle değil. Ananı avradın dayını düşmanlarımı ya. Ben senin dayın... Bir daha yapacağım. Bu sefer de yapamazsak kapatıp gidiyoruz arkadaşlar. Bu ne ya? Çekinme sebebine gelir... Ah ne dedim lan ben orada? Arkada bir şey oluyor. Arkada bir şey oluyor. Arkada bir şey oluyor. Bak iyi gidiyorum, gazımı aldım, tutmayın beni. Akıcılığa önem vermez. Pek fazla akıcılığa önem vermez. Akıcılığa önem vermez. Hayat kadını dediğim için beni linçleyebilirler mi? Kitapta yazıyor bana ne? Oğlum siz niye hareket ediyorsunuz orada ya? Şu ikisi. Senle sen lan. Bakmayın bana, gözlüklüler. Öndeki gözlüklüler. <laughs> Gelin buraya. Başlanırım. Hareket etmeyin lan. Harika bir yeraltı edebiyatı. Petibör mü dedim ben, ne dedim? Edebiyat mi dedim?
Eti böğrü dedim abi.
<laughs> Aynen. Yoruldum. <coughs> Kabul edebilir. Kabul edilebilir. Söyleyemiyorum. Ya bir şiir okumayı denemek istiyorum da yapabilir miyim bilmiyorum. Deneyeyim mi? <laughs> Koca 20 dakika anlattım adama.
Bir şeyler sayıp
<laughs> Attı oyna. Çok güzel konuştum az önce be. Ha ne diyorsun lan? Hiç güvenmiyorum şu an, konuşmayacağım yani. Bir tane kadar konuşmayacağım. Tekrar dersem Burak'ı sana monte ederim. <laughs>
edemezsin. <laughs>
Bak bak arkadan hala hulu falan diyorlar.
Yok bu Batu'ydu o.
Ha pardon.
<laughs>
<laughs>
Öyle de demedi. Bağırmayan taraftar dedi.
Ulan kapanış yapacağım la, hadi la.
Hadi la.
Tamam. Belki biz bir... Aa anasını satayım, bu sefer ben konuşamıyorum, hadi mi? İyi mi? Yeraltı edebiyatı güzel bir edebiyat. Sert ama... Niye bunları yaptım ben?
Ve ben bunu niye bu kadar net duydum?
<laughs> O kadar hoşuma gitti ki şu an, neyse. Nerede kalmıştık? Ve yeraltı edebiyatı. Nerede kalmıştık?
Ve yeraltı edebiyatı çok güzel. Ben bunu savunacağım. Savunmazsam en adi şerefsizim.
<laughs> Boğazım ağrıdı. Yaklaşık 20 kere tekrar aldık. Sürekli bir...
Su da vermediler.
Duydunuz. Geçmiş olsun.
E biz bunu gece çekiyoruz.
Ne dedi?
İyi günler diyor.
Muallak.
Gün gece hiç.
Amına koyayım kim bilir?
Bu YouTube videosu değil mi?
Hayır.
Belki adam sabahın 6'sında izleyecek.
Bak.
Sen ne karışıyorsun?
YouTube'da şey diyeceksin. İyi günler değil. Hangi gündeyseniz o iyi olsun. Ya hangi zaman dilimindeyseniz o iyi olsun.
İyi günler, iyi akşamlar ve iyi geceler.
Hayırlı sabahlar, iyi günler, işiniz bol gitsin, bol kazançlar.
Yok ya.
Ben kaydı durduruyorum.
Truman Show'daki gibi işte.
Ya da direkt kendi lafını söylemedin ya.
Durdur ya. Söyledim.
Söyle. Ya hayır, asla kimseyi dinlemiyor ya.
Abi duymadım ya. Duymadım. Abi sen onu